Allah'ım, ey hükümranlığın ebedi ve sürekli olan, ey ordusuz ve yardımcısız güçlü ve yenilmez olan, ey günlerin, ayların, yılların ve asırların geçmesine rağmen izzeti baki olan, saltanatın o kadar güçlü ve sarsılmaz ki, ne başladığı bir evveli var, ne de biteceği bir sonu. Hükümranlığın o kadar yüce ki, kimse onun sonuna ulaşamaz ve niteleyenler onun en aşağı mertebesine bile niteleyemezler. Sıfatlar sende kaybolmuştur. Nitelikler yüceliğine dayanamayıp dağılmıştır. Çok ince düşünen akıllar dahi büyüklüğünün karşısında hayran kalmıştır. Sen ilkliğinde ilk olan Allah'sın. Bununla birlikte zevali olmayan daimi de sensin. Ben ise ameli az, emeli çok, güçsüz bir kulum. Rahmetinle koruduğun hariç tüm bağlantı vesileleri elimden çıkmıştır. Affına olan ümidim dışında hiçbir ümidim kalmamıştır. Sana itaat olarak sayabileceğim amelim pek az. İsyan olarak itiraf edeceğim şeyler ise pek çoktur. Ancak ne kadar kötü de olsa kulunu affetmek sana güç değildir. O halde beni affet. Allah'ım, işlerin gizliliklerini ilminle kuşatmışsın. Bilginin yanında her gizli açıktır. En ince, en zarif işler, en gizli sırlar sana gizli değildir. Ben helak edici küçük günahlardan ve yok edici büyük işlerden sana kaçmış, sana sığınmış iken, beni aldatmak için senden mühlet isteyip de mühlet verdiğin, beni saptırmak için kıyamete kadar bekletilmesini isteyip de beklettiğin düşmanın, şeytan bana musallat olmuş ve beni yere yıkmıştır. Sana karşı gelip kötü çabamla gazabını hak ettikten sonra da aldatma perdesini kaldırıp beni ve işimi yadırgayarak bana sırt çevirmiş, benden kaçmış ve beni gazabının sahrasında yalnız bırakmış, intikamının avlusuna atmıştır. Ne katında bana şefaat edebilecek bir şefaatçi, ne sana karşı bana güvence verebilecek bir güç sahibi, ne beni senden koruyabilecek bir kale, ne de senden kaçarken sığınabileceğim bir sığınak var.
Sana sığınıp suçumu itiraf edenin durumu bu. O halde fazlın beni kapsamalı, affın halime şamil olmalı. Tövbe eden kulların en nasipsizi, ümitle kapına gelenlerin en ümitsizi olmayayım. Beni bağışla. Hiç kuşkusuz sen, bağışlayanların en iyisisin. Allah'ım, sen emrettin, ben terk ettim. Sen sakındırdın, ben işledim. Kötü düşünce, yanlışı bana süsledi. İçine düştüm. Orucuma tanık bulabileceğim bir gündüz, teheccüd ile geçirdiğimden dolayı medet umabileceğim bir gece yok. Yerine getirmeyenin helakine sebep olacak farzların dışında, ihya ettiğim için övünebileceğim bir sünnet bilmiyorum. Benim için fazilet sayılabilecek müstahap bir amelim bulunmamakla birlikte, farzlarının birçoğunda da gaflet etmişim. Belirlediğin sınırlara riayet etmeyerek yasaklarının birçoğunu çiğnemiş, bir takım büyük günahları irtikap etmişim. Ama bununla birlikte sen lütfunla beni rüsva etmemiş, çirkinliklerimi örtmüşsün. Benim durumum kendinden yana senden utanan, kendine kızgın, senden hoşnut olan, tam bir teslimiyet ve tevazu ile sana gelen, günahların ağırlığından beli bükülen, sana ümidi olduğu halde senden korkan, ümit edilmeye en layık ve yasaklarından sakınılması en gerekli olan kimse olarak seni gören birinin durumundur. O halde ey Rabbim, ümit ettiğimi bana ver, korktuğumu başıma getirme ve rahmetinin getirilerini bana ihsan eyle. Hiç kuşkusuz sen umulanların en cömertisin. Allah'ım, şu fena evinde, denklerimin huzurunda affınla kötülüklerimi örttüğün, lütfunla beni rüsva etmediğin gibi, beka evinde de mukarreb melekler, mükerrem rasuller, şahitler, şehitler ve salihlerden oluşan tanıkların durdukları yerlerde, kötülüklerimi gizlemeye çalıştığım komşuların, gizlide yaptıklarımı bilmediklerinden şiddetle kaçındığım akrabaların huzurunda beni rüsva etme. Allah'ım, onların kötülüklerimi örteceğine güvenmedim.
Fakat senin bağışlayacağına güvendim. Çünkü güvenilmeye en layık olan, kendisinden bir şey istenilenlerin en eli açık olanı, merhameti umulanların en şefkatlisi sensin. O halde bana merhamet eyle. Allah'ım, sen beni hakir bir su olarak, kemikleri birbirine girmiş, yolları dar bir omurgadan, perdelerle kapladığın dar bir rahme indirdin. Orada beni halden hale evirip çevirdin. Benim için bir takım uzuvlar öngördün. Nihayet son şeklimi aldım. Bu evreleri sen kitabında nutfe, sonra kan pıhtısı, sonra et parçası, sonra kemik, sonra kemiğe et giydirme, sonra da dilediğin gibi bambaşka bir yaratık meydana getirme olarak nitelendirmişsin. Rızkına muhtaç olup İsa'nın imdadına yetişmesine kesin gereksinim duyduğum zamanda da beni karnıma yerleştirip rahmine koyduğun carinin yiyecek ve içeceğinin fazlasından benim için azık oluşturdun. Allah'ım, eğer o hallerde beni kendi gücümle baş başa bırakıp kendi kuvvetimle yetinmeye mecbur kılsaydın, güç benden ayrılır, kuvvet benden uzaklaşırdı. Lütfunla şefkatli, bilgili ve iyi bir besleyici olarak beni besledin ve bunu kereminle bugüne kadar hep yaptın. İhsanının kesildiği, lütfunun azaldığı bir dönem bilmiyorum. Bununla birlikte bir türlü güvenimi sağlamlaştırıp da kendimi benim için katında daha hayırlı olan işe, ibadete veremiyorum. Çünkü şeytan dizginimi eline almış, rızık konusunda güvensizliğe, inançsızlığa sürüklemiştir beni. Onun bana kötü komşuluğunu, nefsimin ona itaat edişini sana şikayet ediyor. Bana musallat olmasından sana sığınıyor ve hilesini benden geri çevirmesini niyaz ediyorum. Senden rızkımı kolay bir yoldan vermeni istiyorum. Çünkü sen ben istemeden önce bana büyük nimetler vermiş, bunların karşısında şükretmeyi bana ilham etmiş, böylece tüm övgüleri kendine özgü kılmışsın. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve rızkımı elde etmeyi bana kolaylaştır. Beni kendisine mukadder edilene yetinen, kendisine ayrılan paya razı olanlardan kıl. Cismimin ve ömrümün geçip giden bölümünü sana itaatte geçmiş kabul et. Hiç kuşku yok ki sen rızık verenlerin en iyisisin.